Line T V ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Bir Kapsam Alanı programıyla daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz kentsel dönüşüm yasası ve uzman bir konuğumuz var stüdyomuzda, Avukat Nezih Sütçü. Bize sorularınız olursa sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz on bir on yetmiş beşten bizlere ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, bugün kentsel dönüşümü bir avukat gözüyle irdeleyeceğiz. Ee, kentsel dönüşümle ilgili bizleri neler bekliyor?
Evet.
Bununla başlayalım isterseniz.
Evet, şimdi kentsel dönüşüm e, nasıl uygulanacak? Böyle vatandaşın anlayacağı çok basit bir dille anlatayım. Şimdi e, bu dönüşüm yasası ile ilgili olarak e, kentsel dönüşüm diyoruz ama bu yasanın ismi esasında afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun.
Evet.
Kentsel dönüşüm ibaresi hiçbir yerinde yok ama e, kentsel dönüşüm olarak biz bunu e, halk dilinde yerleştiği için böyle biz de kullanıyoruz. Şimdi bu yasa nasıl uygulanacak? Çok basit bir şekilde anlatayım e, mantığını. İki, yasada iki tane kavram var. Bir riskli yapı, bir de riskli alan. Riskli yapı münferit olarak sizin yapınız eski zamanlardan yapılmış, bundan kırk elli yıl sene evvel. İşte betonu kalitesiz, demiri içindeki çürümüştür. Eski yapılarda bu yapı bir depremde, şiddetli bir depremde yıkıldığı zaman ağır hasar görecek bir yapıdır. Can kaybına yol açabilecek bir yapıdır. Bu yapı riskli yapıdır. Dediğim gibi eski yapılar, eski deprem yönetmeliğine göre yapılan yapılar bu şekilde. Bu riskli yapıyı bir kenara koyduk münferit olarak. Bir de riskli alan tanımı var. Riskli alan tanımı da ne olabilir? Mesela fay hattı üzerinde veya heyelan bölgesi içinde bir yapı olabilir. Orada artık bir bölge söz konusu. Tek bir münferit yapı değil. O bölge içindeki tüm yapılar da riskli alan içinde kaldığı için bu kanuna tabi olacak. Demek ki riskli yapı ve riskli alan kavramı üzerinden gidiyor kanun. Şimdi bu riskli yapı ile ilgili olarak kanun nasıl işliyor? Hemen ona ben değinmek istiyorum. Çok kısa. Size bir tebligat gelecek. Denecek ki yapınızın riskli olup olmadığını tespit ettirin. Burada bir dönüşüm uygulayacağız. Siz yapınızın riskli olarak olup olmadığını bir heyet var bu konuda bakanlıkça yetkilendirilmiş. Uzmanlar gelip inceleyecekler sizin yapınızı. Yapı riskli dendi. Ki eski yapıların yüzde doksan dokuzu böyle çıkacaktır. Yani bin dokuz yüz iki binden evvel yapılmış yapılar böyle çıkacaktır. Yapınız riskli dendi, yıkılması gerekiyor.
Malikler oy birliğiyle gidecekler, bir müteahhitle anlaşacaklar, yapı yıkacaklar. Ya da yıkmadılarsa eğer on beş gün içinde bir itiraz var. Heyeti bir itira, itirazınızı bir heyet inceliyor. dört tanesi üniversiteden akademisyen, üçü de bakanlıktan ama dosya üzerinden inceleyecekler onlar. Yani yerine gidip incelemeyecekler ki o da büyük ihtimalle red olarak çıkacak. Ondan sonra size altmış günlük bir süre veriliyor. Yıkın yapınızı. Yapı riskli artık. Sen burada oturamazsın. E, yapıyı yıkmadınız mı? Size bir ikinci süre daha veriyorlar. Bunda yönetmelikle belirlenmiş otuz günden az olmamak üzere. Yine mi yıkmadınız? Ben bu yapıyı yıkıyorum diyor bakanlık ya da belediye ya da orada uygulamayı yapacak TOKİ. Yapıyı yıkıyor. Yıkım masrafları için ipotek koyuyor taşınmaza. Ondan sonra da e, yapı artık dümdüz oldu. iki bölü üç çoğunlukla anlaşın. Anlaşmazsanız da sizin yerinizi kamulaştırıyorum diyor.
Yine yıkım masraflarını e, ev sahibi ödüyor, değil mi?
Tabii yıkım masrafları orada hissedar kim varsa, mesela on daireli bir apartman mı var?
Hı hı.
on daireli apartmanda on kişinin üzerine de o ipotek konuluyor yıkım masrafları. Diyelim ki yıkım masrafı elli bin lira tuttu. O on kişinin onu da elli bin liranın tamamından sorumlu. Hani hisseleri oranında da değil. Müteselsil sorumluluk getirmiş. on kişi de tamamından sorumlu. Mesela on kişiden birinin üzerinde bir ipotek olabilir, biri haciz olabilir. Ondan alamazsa devlet öbüründen alacak şekilde garantiye almış kendini. Ha, yıkım iki bölü üç çoğunlukla anlaşma olmadı. Yıkıldık, dümdüz oldu arazi. Artık anlaş diyor devlet. otuz gün içinde yine iki bölü üç çoğunlukla anlaşmadın mı? Acele kamulaştırıyorum diyor senin yerine. Acele kamulaştırma bizim hukukta gider devlet, TOKİ, belediye gidiyor ya da bakanlık gidiyor mahkemeye, diyor ki ben burayı kamulaştırıyorum diyor bu arsayı. Zaten bina yıkılmış durumda. Kamulaştırıyorum. Bedelini tespit ediyor bilirkişiler. Bir hafta içinde tespit ediliyor. on beş gün sonra da o e, tespit edilen rakamı devlet yatırıyor bankaya. Diyor ki vatandaşa git paranı oradan al, on beş gün içinde de burayı boşalt. Acele isim üstünde, acele kamulaştırma. Hmm. Mülkü vatandaşın elinden böyle alınıyor. Ha iki bölü üç çoğunlukla anlaşma sağlandı ama bir bölü üç e, yanaşmıyor. O zaman e, devlet şöyle bir imkan getiriyor diğer o iki bölü üçe, diyor ki ben diyor bakanlık olarak tespit ediyorum bunun rayiç değeri budur, bir bölü üçün değeri. Açık arttırmayla bu rayiç değerden alın diyor o iki bölü üçe. Ha o iki bölü üçte onu almıyorsa ben alıyorum diyor. Ondan sonra ben uygulamaya katılıyorum. Sizin o iki bölü üçle aldığınız, çoğunlukla aldığınız karara da katılıyorum diyor. Sistem basitçe bu şekilde. Tabii detayları var. Burada bir sürü hukuki sorunlar var.
Evet.
Ama basitçe halkın anlayacağı dilde bu şekilde gelişiyor sistem.
Evet. Peki binamızın e, kentsel dönüşüm e, kapsamında olup olmadığını nasıl öğrenebileceğiz? Yani yine gönderilen tebligatla mı öğrenmiş olacağız?
Tabii.
Yoksa öncesinde bir e, bir yer var mı baş, başvurulabilecek bir yer? Nasıl öğrenebiliriz?
Şimdi e, bu zaten ilan edilecektir. Şimdi hı hı. iki türlü şey var. Eğer yapınız riskli yapıysa yine iki boyutlu inceliyoruz. Bir riskli alan, bir riskli yapı. Hı hı. Şimdi yapınız münferit olarak riskli. Riskli ise size bir tebligat gelecek. Buraya gelindi işte.
Mesela tebligat gelmedi, elimize ulaşmadı. Yine de o te- tebligatı almış mı durumda bulunuyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, adres kayıt sistemi bir sisteme geçildi artık. Hı hı. Adres kayıt sisteminde herkesin e, bütün e, adresleri kayıtlı. O sistemdeki adrese yapılacak tebligatla geçerli hale geliyor. Efendim ben yurt dışındaydım, haberim yoktu deme şansınız yok.
Yok.
Orada o tebligat, o adres kayıt sistemindeki adresinize yapılan tebligat geçerli sayılıyor.
Süre başlıyor o zaman, değil mi?
Başlıyor. Evet. O süre içinde riskli yapıda o süre içinde on beş gün içinde itiraz ettiniz ettiniz. Etmediniz o riskli yapı tespitine. Dediğim gibi o tespiti de bakanlıktan yetkilendirilmiş e, firmalar yapacaklar. Belediyeler de yapabilirler. İşte e, üniversiteler de yapabilirler.
Evet.
Bakanlıktan yetki belgesi almış bir e, e, teknik heyet bunu inceleyip riskli yapıdır dediği zaman bunu on beş gün içinde o adres kayıt, ama o zaten sizin haberiniz olacaktır. Şöyle olacaktır. Eğer münferit tek bir villada oturmuyorsanız, ki genelde bir villanın iki katlı bir yerin riskli yapı tespiti yapılmaz pek. Yani orasının yıkılma olasılığı düşüktür çünkü. Genelde bir apartman olabilir. E, yirmi daireli bir apartmanda zaten bir kişiye, ikinci kişiye gelmedi, üçüncü, dördüncü, yani bu eninde sonunda duyulacaktır bir şekilde. Haberiniz olacak diye düşünüyorum apartmanlarda. Öyle bir sorun yaşanacağını pek zannetmiyorum.
Evet. Peki riskli yapılar nasıl tespit ediliyor?
Evet. Riskli yapılar, bu deprem bölgelerinde yapılacak binalar hakkında bir yönetmelik var. Bu yönetmelikte e, yapıları üç gruba ayırabiliriz bu yönetmeliğe göre. Bir, bir şiddetli bir depremde, işte altı buçuk civarında bir deprem oldu diyelim. Bu depreme göre e, bu yönetmelikte üç e, şey belirlenmiş. Bir, yapı depremde ayakta kalıyor, hiçbir hasar görmüyor. Bu biraz güç. İki, yapı ayakta kalıyor depremde ama hafif işte çatlaklar oluşuyor. Bu yapının şu bölgelerinin, şu kolonlarının, kirişlerinin güçlendirilmesi lazım. İkincisi bu. Yine burada da yıkım yok, riskli yapı değil. Üçüncüsü de yapı çok büyük ağır hasar görüyor ve yıkılma tehlikesi yaşatıyor. İşte burada da artık yapı riskli hale geliyor. Bunu bu yönetmeliğe göre teknik heyetler yapının üç boyutlu olarak bir deprem yükü verip, yanal bir yük verip yapının o, o yanal yükle üç boyutlu olarak sistem içinde ne gibi deformasyonlara yol açacağını tespit ediyorlar. Teknik bir inceleme yapılıyor bu konuda. İşte binadan karot dediğimiz e, delerek binanın içinden silindirler çıkarılıp kolonlarından, kirişlerinden onlara basınç uygulanıp betonun dayanımı ölçülüyor. İşte röntgen çekiliyor. İçindeki demirler Projesine uygun mu? İşte deprem yönetmeliğine uygun mu? Demirlerin durumu nedir? Korozyona paslanmış mı, paslanmamış mı? Bunları tespit ederek böyle bir teknik rapor hazırlanıyor. Bu rapor öyle basit iki üç sayfalık bir rapor değil tabii.
Hı.
Geniş, kapsamlı bir rapor olacak.
Hı hı, evet. Peki riskli alan ve riskli yapı tespitini herkes isteyebilir mi?
Tabii herkes isteyebilir. Ee, şöyle isteyebilir. Şimdi riskli yapı tespitini o yapıda hissesi oturan biri isteyebilir. Kim olursa olsun. Yani e, o yapıda bir tane ufacık bir hissesi bile olsa ben bu yapının tespitini, çünkü masrafı ondan çıkacak. Diyecek ki ben bu yapının tespitini istiyorum ve dilekçe verecek işte bu riskli yapı tespiti yapan yetkilendirilmiş bakanlıkça kuruluşlara. O gelecekler, bakacaklar, e, testlerini yapacaklar. E, Riskli alanda da on alanın riskli olduğuna dair bir raporun, teknik bir raporun yapılması lazım. O raporu da hazırlatarak işte orada fay hattı bir jeoloji mühendisine veya bir teknik heyete, o riskli alanda oturan bir kimse de oranın riskli alan olduğuna dair tespiti yaptırabilir. Yani bir kişi bile yaptırabilir. Burada iki bölü üç çoğunluk falan yok.
Hı. Peki bununla ilgili davalar nereye açılacak peki?
Ha, şimdi
Yani riskli alan belirlendi, tespit edildi ve karşı bir dava açılacak. Nereye başvurmak gerekiyor?
Şimdi riskli alanı bakanlık, Bakanlar Kurulu kararı ile tespit ediliyor ve resmi gazetede Bakanlar Kurulu yayın, e, kararı yayımlanacak. Bu resmi gazetede yayımlandıktan itibaren otuz gün içinde e, Danıştay'da, yani en büyük yüksek idare mahkemelerinin de üst temyiz merci olan Danıştay'da ilk derece mahkemesi olarak Ankara'da bir dava açılabilir. Riskli alan tespitine. Riskli yapı tespitine de e, orada bulunan işte bakanlık e, diyelim ki bir karar aldı, bu riskli yapıdır diye size tebliğ edecekler bunu. O riskli yapı tespitine dair karara da o taşınmazın bulunduğu idare mahkemesinde otuz gün içinde dava açılabilir. Fakat davalarda yürütmeyi durdurma kararı verilemiyor. Yani bugün bir yürütmeyi durdurma kararı genelde bu tip davalarda bilirkişi incelemesinden sonra verildiği için, bilirkişi incelemesi de altı aydan evvel yapılamadığı için büyük ihtimalle yapı yıkılmış olacaktır zaten yargı süreci bitene kadar.
Evet. Peki e, itiraz etmek istiyoruz. Bununla ilgili bir herhangi bir ücret var mı? Nasıl itiraz edeceğiz?
Valla itiraz ücreti için bir ücret koyulmamış kanunda. Yani yönetmelikte de yok. E, riskli yapı tespitine dair karara itirazla ilgili bir ücret yok. E, çünkü e, bu itirazı inceleyecek heyet dört kişilik, bakan, e, yedi kişilik bir heyet. dördü üniversiteden, hocalardan kurulmuş. Üçü de bakanlıktan kurulmuş ama beşinin toplanmasıyla karar verebiliyor. Yani yedi kişinin toplanması şartı da yok. Burada e, Heyet yerine gidip inceleme yapmayacağı için, yani dosya üzerinden bir inceleme yapacak sonuçta.
Hı hı.
Mesela Bursa'da şu an bu heyet yok, teşkil edilmemiş. İzmir'e bağlı Bursa gözüküyor. Bu İzmir'deki heyet buraya gelip de o binaları tek tek incelemeyecek. Dosya üzerinden yapılan tespiti inceleyip karar vereceği için de bir ücret öngörülmemiş şu an.
Hmm, evet. Şimdi telefonumuz var hattımızda. Bir alo diyelim. Alo.
Alo.
Buyurun, merhabalar.
Merhaba efendim. E, programı ilgiyle izliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Fevkalade e, faydalı şeyler anlatıyorsunuz. Sayenizde biz de aydınlanıyoruz. Benim sorum kısaca şu. Çok uzun zamandan beridir bir imar affı yapılmadı. Acaba böyle bir hazırlık var mı ya da olacak mı? İkincisi de, ikincisi de bu belediyenin Büyükşehir Belediyesi'nde bekleyen imar tadilatları, revizyonları ne zaman çıkacak? Tabii bu barodaki arkadaşımız belki bilmez ama belki de bilgisi vardır sizlerin. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun yanıtlayın isterseniz.
Evet, e, ben bunu şöyle yanıtlayayım olmazsa. Şimdi bu yasayla ilgili bir değerlendirme yaparken de bunu da değerlendireyim diyorum ben. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu yasa yapılırken hükümetin, idarenin gerekçesi şu. Vatandaşımın ben canını düşünüyorum.
Hı hı.
Hayat hakkı, yaşam hakkı mülkiyet hakkından önce gelir. O nedenle ben yaşam hakkı için mülkiyet hakkını, çevrenin korunmasını tanımıyorum. En önemli şey yaşam hakkıdır. Ben vatandaşlarımı bu riskli yapılardan kurtaracağım. Ben bu defaatle deprem nedeniyle, bu üzücü olaylar nedeniyle e, zor durumda kalan vatandaşlarımı gördükçe kahroluyorum. Ben bu işten vatandaşlarımı kurtaracağım. Vatandaşlarımı risksiz, e, güvenli yapılarda yaşatacağım. Şimdi gerekçe bu hükümetin, bakın. Müteahhitler açısından değerlendirelim yasayı. Müteahhitler şöyle düşünüyor. Şimdi büyük müteahhit ismini vermeyeyim. Diyor ki İstanbul'da iş yapan, ben diyor İstanbul'un yüzde yetmişini arsa olarak görüyorum diyor. Müteahhitlerdeki gerekçe de esasında şu, görünürdeki gerekçe. İşte biz buna sosyal sorumluluk projesi olarak bakıyoruz. Biz insanları bu riskli yapılar İstanbul'un işte eskiden yapıldı, demirler çürüktü, kum deniz kumuyla yapıldı. Bu binaların hepsi çürük. Biz bunları kurtarmak istiyoruz.
Hı hı.
Müteahhit bakımından görünürdeki gerekçe bu.
Evet.
Şimdi gerçek gerekçe o mu? Hemen oraya değilim. Hayır değil. Müteahhit sonuçta bir ticaret yapıyor. Para kazanma amacıyla hareket eden bir tacir. Gerçek amaç e, rant, para kazanmaktır ya. Bunda kınanacak da bir şey yoktu ve haklıdır. Ben de hak veriyorum. Neden? Şimdi bir müteahhit düşünün. İstanbul'un içinde yer kalmamış. on bin, on beş bin metrekare büyük bin tane konutluk bir yer yapacak yüz dönüm üzerine. Yer yok ki İstanbul'da. Nasıl yapacak? İşte bir yer riskli alan belirlenmeli ki o binalar yıkılmalı ki orada yer yapsın.
Evet.
Ha, İstanbul'da şehir dışında cazibe merkezi yarattığı zaman şehrin uzak bir köşesinde insanlara oradaki satacağı dairenin fiyatıyla şehir içinde satacağı dairenin fiyatı bir değil. on katı fark var. Hı. Ve İstanbul'da ve büyük şehirlerde diyeyim trafik çok yoğun olduğu için şehir dışından oraya gidip gelmesi insanların zor olacaktır. Yani e, daireleri de yüksek fiyata satamayacaktır. İşte müteahhit esasında burada onu düşünüyor. Ben diyor yüzde yetmişini boş arazi görüyorum diyor İstanbul. Haklıdır. Ona hak veriyorum. E, ufak çaplı müteahhitler de riskli yapı bazında değerlendiriyor. İşte Bağdat Caddesi'ndeki bir yapı yıkılsın da ben buraya yapayım diye düşünüyor. O da öyle düşünüyor. O da haklıdır. Bakın burada sorun yok. Vatandaş ne düşünüyor? Vatandaş da diyor ki ben diyor bana bir şeyler verin ki ben buradan çıkayım. Ben şimdi buradan çıkacağım zaman bana bir rant verin. Tamam bina yeni yapılacak. O yeni binanın değeri benim buradaki binadan büyük olacak ama fazla olacak ama birazcık daha alanı büyük olsun. Veya bana işte şu an bir dairede oturuyorsan bana iki daire veresin ya da bir buçuk veresin ve üstüne para. Yani bana cazip hale getirin ki ben buradan çıkayım. Şimdi vatandaşın derdi de bu ki hani o da bir dereceye kadar haklı, samimi. Ama burada hükümet bu derece samimi mi? Ben istiyorum ki samimi olsun ve e, kentsel dönüşüm bu şekilde gerçekleşsin. Ama şimdi kanuna baktığımızda oraya geleceğim soruya. Bu kanun neler getiriyor diye detaylı incelediğimiz zaman hiç de öyle olmadığını düşünüyorum. Neden? Bir defa bir imar hakkı var, bu e, imar affı var. İmar affı kanunu çıkarmaya gerek kalmadı. Bu kanun içinde imar affı zaten var. Diyeceksiniz ki niye geçmiyor, hiç imar affı lafı geçmiyor denmiyor. Şimdi şöyle, sizin bu riskli eski yapılar, gecekonduların yıkılıp yerine yeni bina yapılıp oradan yer verilmesi imar affı olmuyor mu? İşte üstü örtülü bir imar affıdır bu.
Evet.
Sizin oradaki riskli yapı adı altındaki eski yapılar yıkılıp, gecekondular yıkılıp e, size bir yeni bir yerden bina verilmesi budur. Gecekondular bakımından kanunda açıkça gecekondu lafı geçmiyor ama binaları kullananlara diyor yardımlar yapılabilir, işte kira yardımı veya işte ne şekilde mülk verilecekse yapılabilir deniyor.
Evet.
E, şimdi bu İstanbul'da mesela Fikirtepe'de gecekondulara yine bu şekilde rezidans veriliyor.
Hı hı.
Şimdi bu imar affıdır zaten.
Evet.
Ama açıkça bir imar affı yapamaz hükümet. Bakın bunu vatandaşlarımız da böyle bekliyor ama beklemesinler. Açık bir imar affı neden olmaz? Şimdi diyelim ki bir sürü kaçak yapılar var. Bunlardan imar affı getirdiğinizde iki gün sonra bir deprem olduğunda bu yapılar yıkıldığında e benim yapım vardı, ruhsatım vardı, işte bana af da getirildi, bu yapı yasal haldeydi deyip devlete tazminat davaları açılabilir. Bu davalar nedeniyle hükümet veya hangi hükümet olursa olsun, hangi görüşte olursa olsun hiç fark etmez yani ben genel olarak söylüyorum. İktidarda kim olursa olsun bunun altında kalır, ezilir. Bunun için çıkaramazlar imar affı. Zaten büyük bir tepki de toplayacaktır. Bu beklenti nedeniyle de ama burada imar affı var zaten bu kanun içinde.
Evet.
E, kısa olarak hemen değerlendireyim.
Hı hı. Bir telefonumuz daha varmış çünkü o yüzden İlk izleyicimizin sorusunu yanıtlayalım.
Yani im... Evet, bunu yanıtladığımız e, düşünüyorum ben.
Sonra diğer.
Bu kanunun içinde eğer yapınız eskiyse, mesela şu an Yıldırım'da öyle bir e, düzenleme var. Şirinevler bölgesinde. Mesela oradakilerin e, hepsi kaçak yapılar. E, o kaçak yapılar da orada e, konut verilmek suretiyle yüksek katlı e, emsal arttırılarak konut verilmek suretiyle zaten o yapılar yasal, işte bu bir imar affıdır zaten. Ama bunun yanında diğer hususlar var. Onları da değerlendirmek istiyorum ama soru alalım, ondan sonra devam edeyim.
Evet. Şimdi izleyicimiz daha hattımızda. Alo.
Alo.
Buyurun. Merhabalar.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi e, yıl Osman Osman Gazi. Alo.
Duyuyoruz sesinizi, buyurun.
E, Osman Gazi'de oturuyorum. Üç katlı imarsız evimiz var.
Hı hı.
E, şimdi üçüncü katta kardeşim düğün yapacak. Düzsek mi, düz, düzmesek mi? Bu bölgede kentsel dönüşüm olacak mı? Akyıldız, Yunuseli Akyıldız.
Sorumuzu anladık mı?
Evet, anladım. Yani üç katlı bir kaçak binanız var.
Anlamış avukatımız.
Yunuseli Akyıldız'da, oraya kentsel dönüşüm olacak mı?
Evet.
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 Şimdi e, ben şöyle söyleyeyim. Burada tabii ben belediye yetkilisi değilim. Bir meclis üyesi olarak da e, değilim. E, konuşamam yani belediye şeyine konuş ama şunu söyleyebilirim. Eğer yapınız riskliyse o anda o bölgede belediye bir çalışma yapacaksa e, yapınız buradan buraya girebilir. Ama şu an gündemde öyle bir şey olduğunu ben görmedim. Yok. Şu an daha Bursa'da bu riskli alanların tespitiyle ilgili dediğim gibi Yıldırım Belediyesi daha evvelden kentsel dönüşüm yasası vardı belediye kanunu içinde. O yasaya uygun olarak bir e, riskli alan e, tespiti yaptı. Onu da bakanlığa gönderdi. O dahi kesinleşmedi. Şu an Bursa'da hiçbir bölgede böyle bir uygulama yapılmadı. Doğanbey'de yapılan uygulama vardır. Doğanbey'deki de bu kanuna göre yapılmadı. Bu kanun bu iki bin on ikinin Mayıs ayında çıktı. O daha evvelden kentsel dönüşümle ilgili belediye kanunundaki TOKİ kanunun ek yedi maddesine göre yapılan bir kentsel dönüşüm. O nedenle şu an Bursa'nın hiçbir yerinde Yıldırım'ın o Şirinevler bölgesi dahil olmak üzere Ankara yolunun altı, onun dışında hiçbir bölgede yapıldığı gündemde yok. Böyle bir alan ilan edilmiş değil. Onu söyleyeyim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Başka sorunuz var mıydı?
İyi günler, kolay gelsin. Yok, teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet, şimdi mesela e, alanımız riskli ama binamız sağlam. Yine de o binamız yıkılması gerekiyor mu? Yine bir e, sorudur bu.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Diyor ki kanun uygulama bütünlüğü açısından Riskli olmayan bina da uygulamaya dahil edilebilir.
Hı hı.
Mesela diyelim ki bir riskli bina var sekiz katlı, yanında da dört katlı bir tane de risksiz bina var, böyle duruyorlar. Şimdi bu bina riskli bina o yıkılacağı zaman buna da zarar verecek. İşte riskli yapı bakımından, uygulama bütünlüğü bakımından bunu da ben ortadan kaldırıyorum, yıkıyorum diyebilir. Veya bir riskli alan vardır.
Hı hı.
Bir ada bazında veya parsel şeye pafta bazında büyük bir alan ya da bir dere kıyısında kapsayacak şekilde bir doğal sınırları olan bir bölge vardır. Burası riskli alansa bunun ortasında da bir tane yapı var. E şimdi bütün yapılar yıkılıyor, ortadaki öyle affedersiniz sap gibi kalmaz. Ben uygulama bütünlüğü açısından bunu da yıkıyorum. Bunun bina sağlam da olsa bu sağlam binanın yerine buraya yapılacak gökdelenlerden, yüksek binalardan size yer veriyorum.
Ama bina sağlam.
Çünkü senin bu yerin burada uygulama bütünlüğünü bozacak denecek.
Hı.
O da yıkılabilir. Yani benim binamın yapı kullanma izni var, benim binama hiçbir şey olmaz da demesin vatandaşlarımız. Ee, o binada yıkılabilir.
Hı hı, evet. Şimdi kısa bir ara verelim. Sonra yine kaldığımız yerden devam ederiz.
Tabii.
Kapsam alanı kısa bir araya giriyor. Kısa bir aranın ardından programımız devam edecek.